Selamünaleyküm Sonkale takipçileri. Bugün benim de ilk defa yaptığım bir yemeği yapacağız. Patatesli kıymalı fırında. Evet, kıymalarımızı alıyoruz, soğanları doğruyoruz. Soğanla biberle kavuruyoruz. Tabii tek çekim yaptığım için baştan çekemedim. Hayırlı seyirler. Kıymaları kavurduktan sonra patateslerimizi halka halka doğrayıp bu şekilde halka halka doğrayıp ondan sonra kızartıyoruz. Hafif böyle kızartacağız. Ondan sonra kızaranları yavaş yavaş tepsimize doğru dizeceğiz. Tepsiye bu şekilde dizdikten sonra üstüne kavrulan kıymamızı güzelce seriyoruz. Serdikten sonra üstüne bir sıra daha inceden seyrek şekilde olacak şekilde patateslerimizi yerleştiriyoruz. İsteğe bağlı biber konulabilir. Ben biber, havuç yerleştirdim. Ondan sonra en üstüne domatesleri sererek fırınımızı 200 derece ısıttık. Isıttıktan sonra fırınımıza koyduk. Tabii önce üstüne kaşarlarımızı rendeledik. Onu unutmuş olduk.
Dizdik.
Fırınımıza koyduk. Piştik.
Fırınımız 200 derecede ısındı.
Afiyet olsun.
Şimdi fırınımızı yerleştiriyoruz.